Hadi. Hadi. Yakalayamadım arkadaşlar. Dedim içeriye koyayım. Ensesinden tuttum. Karnından falan bir taraftan da kavradım. Kaçtı bir şekilde. Mamoş'a saldıracaktı. Tam o ara ben Mamoş'u aldım. Eve aslında girecektim de bir baktım duvarın üzerinde boncuk. Mamoş'a saldırmak için yani tam hamle yapacaktı. O ara fark ettim. Derken kendimi burada buldum. Şu an video çekiyorum. Hediş. Burada olsa Edi'ye de saldırır. Şu an ağacın dibinde. En tepede de Oscar var. Oscar'ı kovaladı ama Oscar'ın salaklığı. Buradan bakın. Boncuk atladı duvara. Şu kapı tarafından, okulun kapısı görünüyor mu? Çöpün hemen arkasında. Yavaş yavaş şöyle şuraya doğru geldi. Tam şu arabanın olduğu hizadaydı Oscar. Oraya kadar gelmesine müsaade etti. Zamanında kaçsaydı Boncuk onu fark etmeyecekti. Şu an dibinde bekliyor. Orada debeleniyordu biraz önce. Buna da bazen saldırıyor yargıca. Şimdilik karışmadı. Buna da salça oluyor Herkül'e. Edi'den bahsetmiştim. Geçen gün şu zıpır yaban nerede? Biraz önce buradaydı. Ona da saldırıyor. Sağa sola işiyor. Uyanık. Ha, buradaymış. Etrafı işaretliyor. Oğlum sıra sende. Haberin olsun. Yaban, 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 yaban.
Dün öğlendi ya, buna saldırdı. Tam koridorda. Ben diğer odadaydım. Sırtım dönüktü. Bir baktım ses geliyor. Arkamı bir döndüm. Yabanı kovalamış. Tam altına aldı böyle, bu uzandı. Korktu, bekledi. O da tüylerini kabartmıştı. Tepesine dikilmişti. Başında duruyordu. Hemen zaten anında müdahale ettiğim için bir sıkıntı olmadı. Odaya koydum. 10 dakika ya vardı ya yoktu. Odadan aldım, dedim biraz hava alsın. Hatta bir küçük video çekmiştim aslında. Dünden de var zaten, onları koyacağım da. Bu başka bir video. Ben tekrarını da izledim. Bir dakikadan kısaydı. Tellere tutunmuştu, ısırıyordu dışarı çıkmak için. Ariana kızım. Evet, birkaç gündür sıcak. Dün sıcaktı. Bugün şu an için rüzgar yok. Biraz daha sıcak. Susadın mı kız? Nereden geliyorsun? Ariana'cığım. Tamam iç kızım, iç. İç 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 iç. Bakın bunda dün apse vardı. Ben dedim ya jiletle ben kesiyorum diye. O apsesini kestim. Kızım. Gel bakalım gel. Bu tarafta değil. Sol bölgede. Şirinim kızım gel. Şirin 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 gel. Nereye gitmiş o? Görünmüyor. Şu an için orada yok. Bu da amcamın arabası arkadaşlar. Peugeot. Dedim ya İstanbul'dan gelmişlerdi. Onun arabası. Gel. Gel bakalım gel. Bakın paşanın var ya, ağzında hiç diş kalmamış. Sadece sivri dişleri var. Peugeot 3008. 2024 model. Evet, şu an 2025'teyiz. 2024 model. İstanbul. Paşacığım. Neyse, en azından kuru mama var. Yiyorlar, içiyorlar. Zaten et falan verdiğiniz zaman küçük parçalar halinde verin. Çok büyük atmayın. Bu tür hayvanların, yani dişleri olmayan hayvanlara biraz dikkat edin. Kuru mamayı yiyorlar. Ondan yana bir sorun olmaz da. Et verdiğiniz zaman çok büyük lokmalar halinde, koca koca parçalar halinde vermeyin. Dişleri olan kediler yer. Mesela bir ciğer parçasını bütün halde bir kedinin önüne fırlattığınız zaman dişleri olan bir kedi onu yiyebilir. Uğraşır, 5 dakika 10 dakika uğraşır ama yer.
Ya ne kadar çok çekirge var. Bakın bir tane de burada var. Görünüyor mu bilmiyorum da kamufle olmuş. Tam otların arasında, ot renginde. Şöyle bir kaçırmaya çalışayım. O ara sıçrasın ki görün. Oo, nasıl zıpladı. Ağır çekimi alır mı acaba? Deneyeceğim. Nasıl çıktı bilmiyorum. Komşular geçiyor bir taraftan da. Herkülcüğüm. Herkülüm. Bakın burası Yiğido'nun mezarı. En son Yiğido'yu gömmüştüm. Taşları da üzerine koydum. Şunlar hep mezar. Şöyle şu bölgeler. Karışık yani. Hiç adı sanı olmayan yavru kedilere ait çoğu şurası. Şöyle. Şuralarda da yine yavru kedi var. Safinaz var. Lan ne yaptın? Aniden hareket yaptı. Ayağımda terlik var. Bütün toprakları ayağıma getirdi. Yırgıç, yırgıç. Yargıcın karın bölgesindeki tüyler biraz dökülmüş. Daha doğrusu biraz değil. %90'ı dökülmüş, %10'u duruyor. Böyle hafif kısa tüyler var. O yüzden bir tık daha ince duruyor. Malum yaz ayı hayvanlar daha ince tüylü oluyorlar ya. Daha ince demeyelim de aslında daha seyrek tüyler oluyor. Biraz daha kısa oluyorlar. Kışın kalınlaşıyorlar tabii doğal olarak. Soğuktan. Sümbül sen ne yapıyorsun orada? Ya dün bu var ya güvercin yakalamış. Şu karşıdaki kulübe var ya. Görünüyor mu? Küçük bir şey var tam karşımızda. Videonun ortasında. Yani şu yürüyen insanların hemen altında. Akşamüstü yine içeriye almamışlar. Güneş batmış. Sümbül dışarıdaydı. Zaten yaşlı teyze var ya, şu Hatice teyze. Biliyorsunuz onun kedisi. Kendi bölgesine gitmiş. Orada bir tur atmış. Muhtemelen o kuş burada bir yerde çatılardaydı. Akşam buraya gelince ne oldu? Orada içeri girmeye çalışınca Sümbül de yakalamış. Maalesef karanlık çökmüştü. Bir baktım şu bizim duvar var ya. Oradan atladı. Ben de bahçeyi suluyordum. Ağzında güvercin. Üzüldüm. Bakın ben o çocuklara o kadar söyledim. Ne yapmaları gerekeceğini. Dedim beslemiyorsanız bu işle uğraşmayın. Besliyorsanız da hayvanlarınıza sahip çıkın. Yazık. Şimdi ben o tabloyu görmek zorunda mıyım yani? Çocuklar işte bir şey de anlatmak. Hayda Boncuk yine böyle pusuya geçti ama oradaki küçük bir kedi ona karışmaz sanırım ama tartıyor yani. Kontrol ediyor. Şşt! Boncuk! Tamam oğlum o kim bak. Bak senden kaçmıyor, gördün mü? Karşılık veriyor. Bak bu olsaydı ona saldırabilirdi bu.
Sesler çıkaracaktı, kaçacaktı, peşine verecekti. İçeriye koysam kafam kulağım rahat olacak da. Belki bunu da kısırlaştırırız, bilmiyorum. Aslında öyle bir niyetim vardı. Bir an aklıma geldi. Biraz olsun belki biraz rahatlar. Daha bir sakinleşir. Ya dedim kilo milo alır. Böbrek taşı falan oluyor ya. İdrarda kristalleşme. Çok yiyor bu çünkü. Ne oldu ya? Ayda Mamoş yine kaçtı. Mamoş! Piş, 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 piş. Mamoş'un sesiydi. Çığlık attı kaçtı. Oysa ki burada Boncuk Boncuğa benzetti. Muhtemelen oradaki kedilerden birine acıkmış hayvan. O tarafa doğru kaçmıştı, yine geri geldi. Anlattığım olaylar oldu. Boncuk saldırıyor. Bakalım belki kısırlaştırırız onu da. Haryana kızım. Haryana kızım. Neyse ben de yavaş yavaş gideyim ama aşağıda bir ayaklarımı yıkayacağım. Hem gündüzden bir de akşamdan biraz video vardı. Onları da buraya ekleyeceğim. İzlersiniz arkadaşlar. Bazıları şu an içerideler tabii. Her iki oda da dolu, kilitledim. Pars var, Leon var, Venüs var. Diğer tarafta da Menekşe ve yavrular var. Toplam 4 yavru, bir de Menekşe var. Kızım, burada İnci var, karşıda Çita var. Mama yiyor. Burada ikiz kardeşler var. Kibar ve Çitlenbiyik. Çitlenbiyik'i en son kısırlaştırmıştık. Kibar kaldı. Kibar da kızgınlığa girerse onu da kısırlaştıracağım. Anneleri bu Çita. Ha bu arada Berduş kız geldi. Dün tam buradaydı. Şu güvercin vakası var ya. Ondan biraz daha öncesiydi. Şöyle bir 10 dakika öncesiydi. Gelmiş yani, herhangi bir sorun yok. Burada yaşıyor. Birkaç gündür görünmüyordu. Yani yaklaşık 4 gündür hiç görmüyordum. O geçenki videoda bahsettiğimde 4 gün demiştim. Geldi. Şu suyu kullanacağım. Biraz ayaklarıma su vuracağım arkadaşlar. Eve çıkacağım. Burada da Fadik var. Fadik, Fadik kızım. Fadik az bir şey kalınlaştı. Çok zayıftı. Kronik sorunları var sümüklü Fadik'in. Fadikçim, Fadik, Fadik. Çok daha inceydi de. Yani bu yaz günü yine fena sayılmaz. Eskiye göre bir tık kalınlaşmış. Fadikçiğim. Ha zaten böyle bu 4 aylık falan vardı. Şu çatı arasındalardı o zaman. Safinaz'ın o zamanki doğumu işte. Bunlar da onun yavruları hep. Boncuk bunun kardeşi işte. O jenerasyon.
Bu Boncuk, Eva, bir de şu kaybolan kedimiz var ya, Zeyna. Prensesin renginde olan tekir, gri. O. Dördü kardeşlerdi. Aralarından biri kayboldu işte. 2 yaşından büyükler. Çilek, çilek, kızım, çilek. Ne yapıyorsun? Durumun nasıl? Kızım. Neyse bak, ne bundan sonra doğum yapacaksın, ne yavru ne bebek derdi. Ye iç keyfine bak. Burada da Thomas var. Ha, bazıları yok. Thomas'ın bir kardeşi daha var ya, erkek. Ayaz Ağa diyorum. Nerede o? İçeride mi acaba? Porsuk yok. Lastik görünmüyor. Buradalardı onlar. Şu an için yoklar. Gülizar yok. Sarı papatya yok. Neyse tek tek saymayayım. Birazdan, birazdan değil şimdi daha doğrusu. Birkaç video var arkadaşlar. O güvercini ben anlatayım da size. Şuraya koydum. Artık tüylerini müylerini yoldum. Yukarıdan satır getirdim. Satırla böyle kıydım. Ya bildiğiniz et kıyma yaptım. Mecbur yaptım yani. Hayvanlar yiyecekler çünkü. Öncesinde burada asılıydı. Şuradaki çivide. Onun videosunu çektim. Yaban bir de lastik kız uğraşıyorlardı. Güvercine ulaşmak için yani hareketleri vardı. Onları çekmiştim. Oralara tırmanıyorlardı. Bir de şeyin videosu var. Yandaki yavru kedilerin biraz videosu var. Burada kapatıyorum artık. Destek olmak için abone olmayı, bildirim zilini açmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yaban. Yabanım.
Mıstık, mıstık. <laughs> Mamuş. Thomas. Thomas. Kınalı kızım. Kınalı, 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 kınalı. Kınalı kızım, kınalı kızım. Nasıl? Yakalayamadın nasıl? Ulaşamadın mı? Rıstikciğim. Rıstik'im. Yaban. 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 Yaban, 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 yaban. Gel buraya. Yaban. Yaban, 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 yaban. Yaban, yabanım, yabanım. Yabanım.
Yaban. Yaban olsun. Bunu da al oğlum.
Boncuk. Oğlum biz seni kısırlaştıralım. Sen de kurtul, biz de kurtulalım. Ne diyorsun Boncuk bu işe? Tamam salacağım, salacağım. Demin ama bak kavga ediyordun.
Mamuş. Mamuş baba.
Mıstık, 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 mıstık. Mıstık kız.